Gir çite yapış. Gel bizim kapıya dağınık. üç, iki, bir. Bas patla bizim kapıya dağınık. Bas patla bizim kapıya dağınık. Bas patla şaman. Şaman bas patla öne geçiyorsun şimdi. Şimdi öne geçme vakti aslanım benim. Bas şimdi taşı sağına doğru. Bas şimdi taşı sağına dağınık. Bas, bas taşı sağına. Bas, bas çık. Bas çık aslanım. Bas çık öndesin. Çok iyisin öndesin aslanım benim. Sayı vermiyorsun. Tekli tekli kes. Gel.
Bizim ninjalara bastılar. Ninja'ya bastılar.
Bas aslanım benim. Bas aslanım.
Ninja'ya bastılar.
Bas, bas aslanım üzerine.
Gör karambolü. Gör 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 gör.
Oyna topa, topu oyna, topu oyna.
Bas üzerine, bas üzerine, bas. Oynatma orospu çocuklarını. Bas aslanım benim. Bas aslanım benim. Üstüne yaz gir.
Çok iyisiniz, öndesiniz.
Yaz skill oynamaya devam et.
Hadi oğlum.
Yaz skill oynamaya devam et aslanım.
Hadi.
Taşın soluna. Taşın soluna giriyoruz. üç, iki, bir. Bas patla taşın soluna dağınık. Bas en diplerine. Bas en diplerine. Bas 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 bas. Taşın üstüne taşın soluna dağınık. üç, iki, bir. Bas patla taş üstü taş yanı. Taş üstü taş yanı al, al bütün sayılarını.
Çok iyisin.
Al bütün sayılarını. Al, al bütün sayılarını. Aç farkı. Gir. Çit dibi, çit dibi.
Bırakma.
Bak çit dibinde gire gir.
Gir oraya, gir oraya,
Gir gir şu karambole.
Çit dibindeki. Gir, gir, gir aslanım benim.
orayı titret.
Gir sağ tarafa, gir sağ tarafa. Yığıl oraya, yığıl oraya. İkileri kes.
Geliyorlar geliyorlar bak bizim base'e geliyorlar.
İçindekileri kes. Kükremen geliyor, kükremen geliyor, kükremen.
Gel. üç iki.
Gir sağ, hazırlan.
Karşıla, karşıla, karşıla.
ikiye bir. Bas aslanım benim. Bas kafa kafaya, bas kafa kafaya, bas kafa kafaya.
Bas şimdi kafa kafaya.
Gir patla. Şaman gir patla, kükremen geldi. Gir patla.
Ölme aslanım, ölme aslanım.
Gir, gir patla, kükremen geldi. Gir patla. Al bizim kapının solu bitir. Kükremen geldi tekrar üç, iki, bir.
User joined your channel.
Bas patla, bas patla bitir. Tebrikler.
Helal lan size.
Analarınızı sikerim.